Selamlar herkese, ben BBarahir. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videoda Mortal Kombat 1'in şu anki halini, gelecek güncellemeyle, özellikle 28 Şubat'ta beklenen güncellemeyle nelerin değişmesi gerektiğini ve nelerin eklenmesi gerektiğini konuşacağız. Hadi başlayalım. Eğer beni ilk defa izlemiyorsanız zaten Mortal Kombat 1 ile birlikte YouTube'a giriş yaptım biliyorsunuzdur. Ve bundan 7-8 ay önce gerçekten hepimiz çok heyecanlı, oyunla ilgili beklentilerimizi paylaştığımız videolar, konuşmalar vesaire her şey gerçekleşmişti. Lakin oyun öyle bir duruma geldi ki 4-5 ay içinde oyun çıkalı, Eylül ayında çıkmıştı oyun. 4-5 ay içinde neredeyse her şeyi çözülmüş. Gayet sıkıcı hale gelen bir gameplay. Bize sunduğu kısıtlı modlarla birlikte Mortal Kombat 1 gerçekten şu ana kadar diğer yaptığı oyunlara göre sınıfta kalmıştır. Şimdi problemler neler? Birincisi, online maçlarda özellikle bazı karakterlerin sadece chip damage üzerine oynaması. Chip damage ne demek? Siz bloktayken rakibinizin ya da rakip bloktayken sizin vurduğunuz hasar. Bu nasıl çalışıyor? İşte Raiden olsun, Scorpion olsun, Baraka olsun gibi karakterler siz sırf bloktayken size hasar vuruyor ve bütün maçı böyle geçirebiliyor. Özellikle burada bir numaraya koyacağımız karakter Raiden ve Kano. Şimdi oyun böyle olunca ben dövüş oyunu oynuyorum, hadi vurayım, combo yapayım vesaire deyince bütün heyecanınız kaçıyor. Bu Mortal Kombat 11'de yok muydu? Mortal Kombat 11'in sonunda değil miydi? Vardı. Bir karakter vardı. O da Cetrion'du. Cetrion bloktayken sizi gayet de dövebiliyordu. Ama yine bir çözümü vardı. Yine bir şey vardı. Bu oyunda özellikle cameo sistemi, altını çizmek lazım. Cameo sistemi bunu çok müsait kılıyor. Videoyu çekerken şunu da söyleyeceğim. Ben önce sorunlardan, şu an bizi özellikle Mortal Kombat 1'in hem oynanması hem izlenmesinin önüne geçen sebepleri anlatmaya çalışacağım. Tabi bu chip damage olayı çok söylenen, dillenen de bir şey. Bence diğer bir olay insanların, burada sadece Mortal Kombat 1'e eleştiri yapmayacağım. Oyunculara da eleştiri demeyeyim, adaptasyonla ilgili cameo sistemi. Bence şahsi fikrim, ilk çıktığında cameo sistemi gerçekten hani özellikle 2 vs 2 yani tag team isteyen insanlar için kötü bir fikir değildi. Ama tabii ki bu sistemin düzgün çalışması lazım. Şunu da söylemek lazım. Ben özellikle şu fikri de sevmiştim. İşte oyuna gelemeyecek karakterler de cameo sistemine gelip gerçekten roster'ı kalabalık göstermiş. Cameo sistemi roster ayrı, ana oyun roster'ı ayrı vesaire. Bu yönden fikir kötü değil. Ama Ben bir hareket yaptığımda benim arkamdaki cameo beni kurtarabiliyorsa, bir hareket yaptığımdan kastım aslında sıramı rakibe vereceğim bir hareket. Ama bu sırada cameo'nun sadece bir tuşla sırayı bende bırakması hiçbir dövüş oyunu mekaniğine uymayan bir mekanik. Hiçbir mantığı yok. Çünkü ben artık öyle bir hareket yapmışım ki sıra bende olmaması lazım. Ama arkada Stryker öyle demiyor. Kung Lao öyle demiyor. Vesaire ya da Sektor, Cyrax, kim hangi cameo gelirse. Bu sistem Mortal Kombat 1'in kesinlikle sıkıcı hale gelmesindeki en temel sebep. Bununla birlikte buradan devam edeyim. Şimdi bazı cameo'lar söyledik. Ben şunu söylüyordum hep oyunla ilgili. Bu tabii bunu biliyorsunuz, videonun tamamı benim kendi görüşlerimle alakalı. O yüzden sürekli ben diye söyleyeceğim. Oyunun gördüğüm hatalarını, tabii ki global hatalar da var. Yani chip damage'i ben görmüyorum sadece ama benim için şunu da söylemek lazım. Ben cameo sistemi şöyle hayal ediyordum. İşte ben Kitana oyuncusuyum. Benim Kitana'ya uygun 3 farklı cameo olur. Örnek veriyorum isimleri. Tamamen farazi söylüyorum. İşte Cyrax, Sub-Zero, bir de Scorpion olsun. Hadi üçü. Üçü benim karakterime uysun ve benim karakterimde varyasyon gibi çalışacağını hayal ediyordum. Ve insanlar işte kimisi Kitana'yı Cyrax oynar, kimisi Sub-Zero ile oynar vesaire. Ama ne oldu? Öyle bir şey oldu ki Raiden oynayan oyuncuların %90'ı Kano ile oynuyor şu an. Kung Lao karakterini mi oynuyorsunuz? Goro alın. Şunu mu oynuyorsunuz? Ve bu bize de empoze edildi. Biz ne diyoruz? Abi o cameo ile oynanır mı? Bence bu sistem böyle olmamalı. Cameo sistemi evet farklı gameplay'ler sunabilir farklı cameo'lar. Ama siz o zaman dizaynı ona göre yapacaksınız. Cameo sistemi oyunu yönetmemeli. Arkadan gelen Stryker'ın attığı bomba benim maçtaki atacağım adımları belirlememeli. Sareina'nın attığı bumerang böyle full screen gidip geri gelerek beni yerime koymamalı. Kung Lao'nun şapkasını bıraktığı zaman böyle döne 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 bekle. Bunlar, bu mekanikler hiçbir dövüş oyunu ve hiçbir yetenek gerektirmeyen şeyler. Dikkat ederseniz bence bu oyunun asıl problemi zaten iyi oyuncuyla kötü oyuncuyu ayırmaması. Bu diğer oyunlarda da yok, var, yok muydu? Var, tabii ki vardı. Yani ben şunu söylüyorum. Mortal Kombat 11 en çok scrap, yani affedersiniz bu kelimeyi kullanıyorum, bok gibi oynayıp da oyuncuyu taşıyan mekaniklere, işte Crush Down to Crush Below vesaire, bunlara sahip bir oyundu. Ama belli bir sistemi yine vardı. Bu oyunda bu yok. Adam mesela diyor ki ben onu yeniyorum, ben ondan iyiyim. Değilsin abi. Oyun böyle. Maalesef. Ya Mortal Kombat 1'in özellikle hem cameo sistemi hem karakterlerin düzen. Sen niye onu oynamıyorsun diyen olabilir. Sıkıcı. Ben evet dövüş oyunu kazanmak için oynuyorum. Rekabetçi oynuyorsa kazanmak için oynarsın. Bunda bir problem yok. Ama abuse üstüne sadece işte ben Storm Cell yapayım, Kano arkadan vursun, sıra bende kalsın. Böyle bir mantık yok arkadaşlar. Hiçbir dövüş oyununda böyle bir mantıkta olmamalı. Zaten şu an biliyorsunuz ki Mortal Kombat 1 Street Fighter'dan sonra Tekken'den önce çıkan bir dövüş oyunu, dövüş oyunu yılı diyoruz. Tekken çıktı. Tekken'in kendi kitlesi zaten var ki Mortal Kombat'tan inanılmaz bir oyuncu çekti şu an. Belli bir sayısı zaten vardı yukarılarda. Street Fighter zaten bir ikon bir oyun. Sen bu ikilinin arasında bu kadar aşağıda kalıyorsan dönüp kendine bakman lazım. Zaten bizim beklentimiz de şu yönde. Benim bundan sanıyorum ki 2 hafta, 2,5 hafta var. 28 Şubat'ta belki tek patch'te olmayacak ama kademeli olarak oyunla ilgili değişmesini beklediğimiz şeyler var. Bu oyunda tabii ki hep online ve rekabet üzerine konuştuk ama asıl problemlerden biri de şu. Birazcık kıyas yoluyla gideceğim burada. Mortal Kombat 11'i hayal edin. 3 farklı gear kullanabiliyorsunuz. İşte maske olabilir, elindeki kılıç olabilir, kolundaki bir brace bir şey olabilir vesaire. Mortal Kombat 1'e biz bir girdik. Sadece maske gear. Ben bir oyun geliştiricisiysem her yaptığım oyunun, benim bu şahsi görüşüm, her yaptığım oyunun bir kademe kademe yukarı çıkması lazım. Sen Mortal Kombat 11'de 3 gear sistemi koymuşsun. Harika bir gear sistemi olan Injustice 2 oyunu yapmışsın. Ki zaten sene 2000 artık 24. Yani sen nasıl tek bir gear sistemi koyarsın? Tek bir tane gear. Bununla birlikte sen bir önceki oyununda 4 tane intro, 4 tane outro koyduğun karakterlere nasıl birer tane ikişer tane koyarsın? Bakın bunları oyun başında yaptınız. Siz bu oyunun başında practice ekranına, pratik ekranına tuşları koyamıyorduk. Ya bu zor değil, 11'den al koy 1'e. Bu kadar zor olmamalı. Sizler diğer dövüş oyunlarının geri kalmayayım, oyunu yapayım diye hızlı çıkarayım istediniz ama sınıfta kaldınız maalesef. Bizler oyuncular olarak, ki ben bir aynı zamanda biliyorsunuz yani iyi kötü az çok bir içerik de üretiyorum. Ya Ed Boon şunu da söyledi bak. Şunu da söyledi. Dedi ki biz işte içerik üreticinin kan modunu getireceğiz. Nerede? Sen daha tuşları ekrana koydurtamıyorsun bana. 2-3 patch sonra geliyor. Ya arkadaşlar, Mortal Kombat 11'de olan online practice, online pratik. Ben şunu amaçlıyordum. Online pratik geldiğinde biliyorsunuz bizim Türkiye'de her karakteri iyi kötü ve hatta o karakteri iyi olan insanlar var. Hani buradan da bu sözüm olsun. Şu online pratik gelip oyun biraz düzeldiğinde her karakterle ilgili her öğretici videolar gelecek. Bunu bekliyorum ben. Niye hani bu konuda içerik gelmiyor? Özellikle beni tanıyanlar abi sen bunları yapıyordun niye yok diyorsa. Çünkü biz içerik üretemiyoruz. Bize yardımcı olan hiçbir şey yok. Offline mod yok oyunda. Ben online pratik artık o kadar yoruluyorum ki oynamak istemiyorum. E ne yapacağım abi, yayındayım mesela. Ne yapacağım? Ben kendim bir şeyler uyduruyorum. Kendim Brutality Code diye bir şey uyduruyorum. Kendim etkinlik yapıyorum. NRS beni düşünmesi değil mevzu. NRS sadece beni değil burada. Casual oyuncusu, offline oyuncusunu da düşünmeli. Ya sen Mortal Kombat Armageddon'da bak, Armageddon diyorum, 20 sene önce. Motor Kombat getirmişsin. Chess Kombat getirmişsin. Ya getir bunları da koy. Sen Invasion diye bir mod getirmişsin. Ben sağa sola gidip sadece adam dövüyorum.
Mortal Kombat 11'de Crypt vardı abi, Crypt vardı. Bak geziyordun, bilmece bulmaca. Yani daha kötü yapamazdın. Umarım temennim kademeli olarak bir sene içinde bizler şu halimize, ben şu videoyu izledim kendime baktığımda <laughs> diye gülerim. İnşallah. Ama bunları kabul edemiyorum. Bir Mortal Kombat fanı olarak, Mortal Kombat'ta büyümüş biri olarak, yani hiçbir dövüş oyunu, başka bir dövüş oyunu benim ilgimi çekmiyor. Ama bu oyun benim her şeyim. Lore'unu biliyorum, içeriğini üretiyorum, oyunu oynuyorum, oynatıyorum, öğretiyorum. Lütfen. Yani yalvarıyorum, umarım düzelir. Evet, biraz isyandan sonra şimdi ben kendi önerilerimi, bu oyunda neler yapılmalı, bunlardan da bahsettikten sonra videoyu tamamlayacağım. Öncelikle arkadaşlar, sadece online bazında bakmamamız gerektiğini düşünerek kesinlikle bu oyuna çeşitli offline modlar gelmeli. Offline modlardan kastım az önce söylediğim gibi Motor Kombat olabilir, Kombat Chess olabilir. Bir sürü siz yani bunu yapabilirsiniz. Sadece ben online'dan sıkıldım, o an oynamak istemiyorum. Bana offline oyun sunabileceğim bir modun olsun. Ya Mortal Kombat 11'deki Towers of Time, evet internet bağlantısı gerektiriyordu ama harika bir sistemmiş. Crypt harikaymış. Invasion çok kötü. Tamam, story zaten bir gün girdik bitti. Story içerik olarak saymıyorum. Ki bu oyunun için çok da bence önemli bir yeri de var lore açısından. Burada story'e girmeyeceğim. Story ile ilgili zaten görüşlerim de belli benim. Ben bu story'yi çok beğenmeyen bir insanlardan. Ama offline mod konusunda kesinlikle yeni modlar, yeni beni oyunda tutabilecek, ben online oynamak istemiyorum, onu oynayabileceğim diyeceğim şeyler bekliyorum. Bu ne olabilir mesela? Ya örnek veriyorum. Cameo'ları 3-4 move koyarsın, dövüştürürüz mesela. Cameo dövüşür. Cameo hem onları da oynamış oluruz. Yani zor olmamalı bu. 2-3 tane move ekleyeceksin. Belki yapacağın küçük bir çalışma insanlar ya diyecek ki, örnek veriyorum, Stryker ne güzel karaktermiş, keşke oyuna gelseydi. Sen 2 rework diyeceksin, oyuna koyacaksın mesela. Bu kadar zor olmamalı yani. Şimdi offline ile ilgili beklentilerimi şunu da ekleyeyim, özür dilerim. Offline ile ilgili kesinlikle gear sisteminin çeşitlendirilmesi, Brutality, Taunt, Fatality, Fatality yani iki tane yine var. Brutality ve Taunt'ların artması, özellikle kostümlerin daha sık çıkması, sadece bu Invasion moduyla alınmaması gibi gibi özellikler. Ve parayla satmayın lütfen. Sadece parayla bu bir iş olmuyor yani. Ya en kötü bir Battle Pass gibi bir şey getirmeye çalışıyorum. Onu da getirmeye çalışıyorum. Onu da beceremediniz yani de. Neyse. Şimdi online moda baktığım zaman arkadaşlar bir kere şunu kesinlikle konuşalım. Hiçbir, yani 2 ya da 3 patch gördük. Hiçbir cameo'nun nerflenmesi bu oyunu düzeltmedi.
Cyrax. Hatırlarsınız, ilk büyük turnuvada Cyrax, herkes Raiden Cyrax, Baraka Cyrax oynuyordu. Cyrax'e bağlı olan ama sadece Cyrax oynanan karakterler Rain ve Havik vardı ki ikisi öldü. Yani şunu demeye çalışıyorum. Cameo nerf'üyle bu oyun düzelmeyecek. 28 Şubat'ta biz Stryker artık bir bomba atıyor ve bu değil. Şu sadece böyle 3 tane yazı görürsek hiç okumayın bile notları. Sizlerin öncelikle cameo sistemi tamamıyla değiştirmeniz lazım. Benim bu kendi görüşüm. Cameo sistemi nasıl değişmeli? Ambush move kesinlikle kaldırılmalı. Ben vuruyorken, tuşlara basıyorken ya da basmıyorken arkadan gelip bir şey yapmamalı. Rakibimin nasıl sağlar? Yani şöyle olabilir cameo sistemi. Bir taraf defansif olur, bir taraf ofansif olur. Defansif olanlar sana daha can sağlar, böyle ya da korunmanı sağlar. Ama ofansif olanlar sana combo extendler, combo hani hücum için daha çok opsiyon sunar, okey. Ama ben vuruyorken arkamdan gelip şapka atmasın, bomba atmasın. Çok komik. Birazcık akıl gerektiren şeyler koyun. Birazcık yetenek gerektiren şeyler koyun. Ben cameo sistemiyle ilgili kesinlikle bir rework bekliyorum. Bunu takip eden eğer cameo sistemi değişirse, cameo sisteminin oyuna etkisi bence azalmalı. Azalırsa bazı karakterlerin, ki bunu ilk örneğin Scorpion'a vereceğim. Hem string bazlı hem özel hareket bazlı onların da rework yemesi gerektiğini düşünüyorum. Bakın, nerf buff demiyorum. Karakterin yeniden dizayn edilmesi lazım. Bunun yanında frame datası saçma sapan olan karakterlerin de düzeltilmesi lazım. En basit örneği Kung Lao'dur. Johnny Cage'dir. Ashrah'tır. Bu karakterlerin, Liu Kang'tir. Bu karakterlerin kesinlikle elden tekrar geç. Yani oyunu aslında yeniden yapmaları lazım bir noktada. Bazı karakterler özelinde. Bazı karakterler okey. Yine oynanabilir. Fair. Mesela kendi karakterimi örnek vereyim. Hani oyunun bozukluğu. Kitana'da şöyle bir şey var. Kitana'nın düz yelpaze vurduğu bir string'i var. İlk başı ikisi. Eksi 7. Blokta eksi 7. Ama karakter bundan sonra ışınlanıp geri kaçabiliyor. Devamı var string'i, 2-4 vuruyor. 0 kaçamıyor. Bu frame data ile ilgili bir bozukluktur. Bu normal bir şey değil. Bunların oyunda bunun gibi bir sürü örnek var. Ama bu videonun tam da içeriği olmadığı için yani asıl ana konusu şu. Frame bozukluklarının düzeltilmesi lazım. Oyunun frame dataya saygı duyması lazım. Bu tabii cameo sistemi de buna dahil. Şimdi Hazır bunları konuşuyorken söylemeden geçmemem lazım. Tabi bunları ne kadar düzeltirler, düzeltebilirler bilmiyorum. Oyundaki animasyonsal problemler. İşte Baraka'nın yukarıdan tekme vurup overhead olmaması ama ikinci hit'inin low olması. Kenshin'in karnınıza böyle kılıç saplaması ama overhead olması. Ashrah'ın yukarıdan vurması ama low vurması gibi gibi bozukluklar, görsel durumları da bence düzeltmeniz lazım. Yani oyun o kadar hızlı yapılmış ve düşünülmemiş ki bazı noktalarda. Ya oyunu bence en çok düşünerek yaptıkları karakterlerden biri Shang Tsung mesela. Geçişler olsun, hareketler olsun vesaire yine çok okey bence. Ama bazı karakterler üzerine hiç durulmamış. Yani dediğim gibi hani videoda genel toplayacak olursak hem karakterlerin hem cameo'ların sadece nerf buff'tan değil reworklenerek, yeniden tasarlanarak gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Offline içerikler, offline modların eklenmesi gerektiğini, var olan sistemin, Invasion sisteminin kesinlikle değiştirilip yeni bir sistem gelmesi gerektiğini, oyunda bizi içine daha çok çekecek görsel şeyler olabilir, etkiler olabilir. Yani oyunda ben şeyden de mesela şunu da düşünün. Mortal Kombat 11 ile Mortal Kombat 1'i kıyasladığınızda görsel olarak biri çok çok iyi, biri çok kötü diyebiliyor musunuz? Birisi 4 yıl sonra çıktı ama Mortal Kombat 1. Yani evet, efektler kötü değil bazı noktalarda. Ama kesinlikle bana daha fazla şey sunmalı. Ben bir Mortal Kombat fanıyım ve bunları bekliyorum. Şeyler tabii friendship, babyality, onlar o tarz şeyler de gelebilir. Güzel içerikler olabilir. Yani şunu demeye çalışıyorum. Oyunu sürdürebilir yapmak için öldürmeyin. Oyunu önce yaşatın. Oyun önce bir ayakları sağlam yere bassın. Bakın çok oyuncu kaybettiler. Gerçekten. Umarım bundan da farkındadırlar. Bir de şunu da söyleyeceğim. En son videoyu bundan sonra bitiriyorum. Diğer dövüş oyunlarının sunduğu crossplay nerede? Hadi bu patch'te gelecek. Sen Wi-Fi filtresi senden kaç yıldır isteniyor, daha yeni getirdin. Ya dövüş ekranına ben bekliyorum, karakter arıyor, bari karakterimle iki tuşa basayım. Çok zor bir şey olmaması lazım. Beni pratik ekranına at. Beni pratik ekranına at, iki tuşa basayım orada. Beklemeyeyim boş. Ya King of değil de pratiğe girebiliyordun, giremiyorsun. Yani o kadar uzuyor ki arkadaşlar. Gerçekten çok uzuyor. Umarım 28 Şubat'tan sonra patch notlarını iyice inceledikten sonra güzelce detaylı incelediğim ve şunu çok açıklıkla söylüyorum. Beklediğim değişiklikler, beklemediğim değişiklikler. Belki bizim beklediğimiz her şey birebir olacak diye bir şey yok ama hani yaptıkları şeyler gerçekten oyunu kurtarır kurtarmaz gibi yorumlarda bulunacağım bir videom daha gelecek. Bu arada bu boşlukta da olabildiğince yaptığım etkinlikler, kendi dövüşlerimden de videolar da atmaya çalışacağım. Şunun da farkındayım. Ben de çünkü artık o kadar bulamıyorum ki. Ne anlatacağım ben bu adamlara? Adamlara ben frame data anlatıyorum. Frame data çalışmıyor ki.
Frame data çalışmıyor. Abi sen bunu bana böyle anlattın, bu böyle olmuyor dese adama ne diyeceğim ben? Anladınız mı? O yüzden inşallah her şeyin düzeleceği. O Mortal Kombat 1'in umarım yeniden doğuşu olur o oyun. O dönemden itibaren hem içeriklerimize daha güzel devam edeceğiz, hem de öğretmeye, size bir şeyler katmaya devam edeceğim bir dönem olur diye düşünüyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz de çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.